Mikrofonu Durmuş Topçuoğlu hocamıza veriyoruz. Alkışlarımızla arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Böyle kısa bir zamanda çok iyi bir gezi, keyifli bir gezi yaptıran değerli organizatörümüze, kaptanımıza çok teşekkür ediyorum. Tabii diğer katılımcı, diğer misafir arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Biz buraya on beş öğrenci, üç tane öğretmenle proje kapsamında geldik. Tabii proje kapsamında aramızda görmek istediğimiz arkadaşlarımız da vardı. Bazı nedenlerle gelemediler. Onların da isimlerini burada zikretmek istiyorum. Ahmet Karataş eski şefim. Mustafa Şahin Bey müdür yardımcımız. Ve Ümit Başbuğ öğretmenimizi aramızda görmek istiyorduk. Ve bugüne kadar ben çok kültürel geziye katıldım. Bu kadar kısa sürede dolu dolu çok gezdiğim bir tur ya da gezi olmadı. Gerçekten turu düzenleyen arkadaşlara bu kadar dolu yaptıklarından dolayı hepimiz adına, hepiniz adına çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Şimdi değerli kardeşim Veli'yi bekliyorum buraya.
Hocam helal. Hocam helal. Vereceğim. Vereceğim. Allah aşkına hocam. Şimdi hocam.
Uyuyor uyuyor.
Hocam ne kadar
Veli Bey.
Alkış.
Çek çek çek. Abi kamera mı?
Dur lan gözüme geliyordu. Şipşak
Hocam
İbrahim abi içeriden de.
Allah diyorsun. Aha şimdi bir düşecekler şoförün yanına. Bakın galiba. Eyvallah hocam.
Geliyor mu ses? Evet. Herkese iyi akşamlar gençler. Ben daha bu sene Gediz'e ilk geldim. Daha önce Elazığ'daydım. Bu projenin bir anda zaten doğal üyesi olarak kendimi içinde buldum.
Burada e, geldikten sonra bu proje için Tevfik Hocama yardımcı olmaya çalıştık. Bu projede tüm emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu Almanya gezisi kapsamında bize yardımcı olan, yani diğer İbrahim abi olsun, İsmail abi olsun ve bu geziyi planlayanlar, dolu dolu geçmesini sağlayanlar, tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İbrahim Keskin abi buraya çağırıyoruz.
Nerede o top? Ya hocam ben beceremem bu işi.
Beceremeyen birinden korkacaksınız arkadaşlar.
Kamerayı al İsmail Bey. İsmail Bey.
Kardeş yüreğine sağlık, Allah razı olsun.
Dur lan dur.
İsmail Bey bir görüntüyü al.
Konuşuyor mu? Vallahi çocuklar hepinizi çok seviyorum. Hepiniz pırıl pırıl gençsiniz. Hayırlı akşamlar ne diyeyim.
Allah'ına kurban.
Evet. Alkışlarınızla değerli abimiz, isminizi hemen bağışlayın.
Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin Bey kardeşimize mikrofonu takdim ediyorum.
Abi kaç kaç kelam.
İsmail Bey bir not al. Al bakayım, al bir şey al. Hocamız dinlesin.
Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Selam.
Hepinize de hayırlı yolculuklar. Bu turu düzenleyen kardeşlerimize, abilerimize canı gönülden teşekkür ederim. Güzel memleketimin, cennet memleketimin güzel insanları, sizler de buraya tekrar hoş geldiniz diyorum canı gönülden. Hayırlı yolculuklar, geldiğiniz için de sizlere teşekkür ederim. Bu vesileyle sizin sayenizde biz de gezmiş olduk. Teşekkürler, hayırlı yolculuklar arkadaşlar.
Evet, teşekkür ediyorum. Yine bu proje bazında, bu bağlamda Sayın Hocamızın da kısa ve öz duygu düşüncelerini arz ediyorum hocam. Konuyla ilgili, programla ilgili buyurun. Öbür konuştukların ayrıydı. Onlar ayrı, bunlar ayrı. Görüntüyü alıyor çünkü.
Değerli kardeşler, Mümin Uluç deyince Mülheim'de bir markadır. Böyle bir ifade kullanıp bilinçli kullandım. Kütahya'mızın da elçiliğini yaptı ancak hem Kapadokya'nın hem hasreten özellikle Türkiye'mizin adeta yalnız elçisi değil, büyük elçisidir, hem de kültür büyük elçisidir. Nerede bir hasta var, nerede bir efendim ihtiyacı olan var, koşar, koşturur, yorulur. Artık e, belki gece geç saatlerde, ikilerde, üçlerde ancak evine dönen bilen bir insan. Adeta ümit kapısıdır.
Kapısına gelen hiç kimseyi geri çevirmez. O bakımdan ben Rabbim ona güç versin, kuvvet versin diye dua ediyorum. Daha nice nice başarılara imza atsın inşallah.
Hadi.
Onun sayesinde güzel bir organizeyle en güzel bir gün geçirdiğimizi ifade ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Mümin Uluç Türkiye seninle gurur duyuyor. Mümin Uluç Türkiye seninle gurur duyuyor.
Hakikaten ne güzelmiş böyle ya. Hocam bir daha söyleyelim mi? Çok teşekkürler hocam. Sağ olun, Allah razı olsun, sağ olasın düşüncenizden dolayı. Evet, değerli öğrencilerimizin de duygu düşüncelerini mikrofonla paylaşmalarını istiyorum arkadaşlar. İsmi öğrencimiz. Halil İbrahim mi? Halil İbrahim. Evet. Halil İbrahim Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Hocam valla.
Halil İbrahim'cim gel bakayım. Gel aslanım benim.
Hocam ben
Gelmezsen akşam çay yaparsın.
ama utandım ben ya.
Ya şunu kapat ya İsmail abi, yeter.
Hocam vallahi sen
Şey olabilir.
Hayırlı yolculuklar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bakın bu mikrofon size çok yakın. Çok çok yakın. Duygu düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Tevfik Hocam çekiyor bunu, bak gündeme alacak. Facebook'ta yayınlayacak, YouTube'a atacak, Gediz Belediyesi'nde, Gediz oku, okulda yayınlanacak. Onun için bir hatıra kalır arkadaşlar. Hiç çekinmeyin bakın. Bakın hiç çekinmeyin. Burada abimiz var, kardeşlerimiz.
Ramazan ikiniz beraber gelin. Evet. İkiniz çabuk bir daha, bir daha, bir daha.
Sıcak hadi hocam kaçın. Abim dur. Hocam vallahi korkuttunuz ya.
Sayın arkadaşlarım, öğretmenlerim, eee Mümin amcam,
Amcam ne diyor? Alkış.
İbrahim amcam özellikle İsmail amcamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bize çok çok yardımlar etti. Eee şoför beyimiz kaptan eee, bize çok çok şeyler tanıdı. Anlayış gösterdi. Teşekkür ediyoruz. Eee tabii bu bizim için çok güzel bir anı oldu.
Metehan'ı unutma, Metehan'ı. Metehan'ı unutma.
Metehan, ha, Metehan arkadaşımız İbrahim Keskin amcamızın oğlu.
İbrahim Keskin unutmuyoruz.
O da geldi, çok iyi oldu. Ee, başka diyecek bir şey bulamıyorum işte. Ee, bir de arkada <laughs> Ömer Güzel yok. Ömer buraya gel Ömer. Arkadaşımızı çağıralım.
Hayır hayır, Ramazan konuşuyor gider.
Ömer Güzel gelsin hocam.